Rukiye Çetin Kaya nerede doğmuştur? Rukiye Çetin Kaya ne zaman doğmuştur? Rukiye Çetin Kaya'nın kızının adı nedir? Rukiye Çetin Kaya'nın soyadı nedir? Rukiye Çetin Kaya'nın en sevdiği renk nedir? Rukiye Çetin Kaya'nın işi nedir? Rukiye Çetin Kaya'nın burcu nedir? Rukiye Çetin Kaya nerede yaşıyor? Rukiye Çetin Kaya'nın eşinin adı nedir? Rukiye Çetin Kaya kaç yaşındadır?